Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buradan biriktirdiğimiz tüm kutuları açacağız. Evet, tüm kutuları açacağız. Buradan şu Brawl Pass'ten, önceki sezondan şuradakileri falan hepsini açacağız. Şuradan ücretsiz mega kutuyu falan. İlk şuradan Jackie'yi fulllemek istiyorum.
Out of my way, jabroni!
Durun, önce kayıtta mıyız diye bakacağım. Kayıttayız, tamam, sorun yok.
Let's go kick some. Out of my way, jabroni!
Sonluyorum. Oh, nefis.
Drill skills, yeah! Let's go kick some.
Son seviye oldu arkadaşlar. İlk defa son seviye karakterim oldu. İlk defa değil de. Yıldız gücü hadi. İlk kutudan çıkmadı. <clears throat> Kime verelim? Dynamike mı, Shelly mi? Ben Dynamike'ı vermeyi düşünüyorum ya da Bull'a verelim. Hadi mega kutu. Aa, beş yazdı. Karakter gelmiyor. Bunu da Bull'a verirsek. Bull yedi seviye oldu arkadaşlar. Yükseltelim Bull'u. Yükselttik. Buradan ücretsiz kutuyu alalım. Oo, Bibi. Oo, Bibi çıktı arkadaşlar. Yeni Bibi karakterimiz. Bunu kime verelim? Buradan bunu da Bull'a verelim. Şimdi sekiz bit. iki karakter. Hadi büyük kutu. Bundan da karakter gelmedi. Bunu da Bull'a verelim. Bull'u maxlıyoruz. Ya beş yazdı. Karakter gelmeyecek. Yükseltmelerimiz falan var mıymış? Şu yükseltelim mi şunu da? Nita'yı, bunu da yükseltelim.
Let your spirit soar.
Yükseltmelerimizi yapalım da arada bir, çünkü karakter gelirse Megutlardan falan. Hadi bul bul bul. Bul da full olacak. İlk buradan başlayalım. İlk şunu açalım. Oo, Amber! Oha! Amber çıktı arkadaşlar, Amber. Oha! Amber çıktı arkadaşlar. Çok şanslı gidiyoruz şu anda. Altı yazdı. Oo, iyi, tamam. Aksesuar da iyi. Nörmetik güçlendirici. Tamam. Brawl Pass'ten önceki sezondan başlayalım. Oo, Penny dört. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Oo, yes. Yıldız gücü de çıktı. Çok iyi gidiyoruz.
Amber da çıktı lan. Şuradan Amber'ı yükseltelim.
And the burning continues.
sekiz bit. Amber çıktı be. Yok artık.
There is no death, only a change of worlds.
Efsanevi be. Sürekli arkadaşlar en son gelen karakterleri çıkarıyoruz. Mesela Colette'de de öyle olmuştu. Şimdi Amber öyle. Çağırdık şuradan yeni etkinliği. Aa, ödül avı geldi. Oley, artık Brawl Pass yapabileceğiz. Yeni kostümler falan. Önceki sezondan alalım. Bunu da açalım. Bir şey gelmedi. Açıyoruz. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi hala. İlk defa Amber çıkardım bu arada.
And the burning continues.
Bibi'yi de yükseltelim şuradan.
Time to get constructive.
Bayağı bir iyi oldu arkadaşlar.
I see you!
Çok iyi karakterler geldi. Son büyük kutumuz. Bundan da bir şey gelmedi. Tamam, şu anki sezona geri dön. Önceki sezon. Heh. Buradan da devam edelim. Bugün ücretsiz kutulardan hem Bibi hem de Amber çıktı be arkadaşlar. Sıra sıra alalım. Bir Penny'e her böyle yükseltme geldiğinde arkadaşlar yükselteceğim. Dur, iyi ki şuradan taşları alalım hepsini. Hem de bu bölümde çok Lou da gelecek arkadaşlar. yüz kırk. Dur, önceki sezon. yüz elli. yüz yetmiş. Şu anda Brawl Pass'i net alıyoruz. Evet, yine de ilk taşları alalım. Bu video böyle giderse uzun sürebilir ya. O iki yüz taşımız oldu. Bayağı iyi, tamam. <clears throat> En başa, en başa, en başa dönelim. Taş kutusunu açıyoruz. Bir şey gelmedi. Bunu açalım. Gelmedi hala bir şey. Şuradan. Ücretsiz kutu. <clears throat> Büyük kutu. Hala bir şey gel gelebilirdi aslında ama gelmedi. Bir altı yaz beş. Oranımız düştü sanırım bayağı biz ya. Yükselt diyelim.
Mister Bat says hi.
Oo, şunları da yükseltelim.
I'm ready to serve.
Hala Dynamike'ı yükseltemedik arkadaşlar. Hala aynı seviyede adam. Adam diyorum çünkü. Gelmedi. Bundan tabii efsanevi gelince oran düştü.
Hmm, hala gelmedi bir karakter daha. Hadi iyi aslında. İyi oldu. Aksesuar daha. Bak yükseltme. Emra.
Sick burn!
Hemen gelmiş. Bir de Rosa.
Pedals to the metal!
<clears throat> Önceki sezon. Mega kutu sekiz. Oha! En az bir karakter çıksın hadi be. Oo, ikinci aksesuar. Hadi bayağı iyi. Bayağı iyi la. sekiz yazdı be. Uf, bayağı iyi. Şuradan yeni güç yükseltme Dynamite'ın sonunda bir geldi. Colt yedi seviye oldu.
Brawn and beauty.
Bayağı iyi bir video oluyor arkadaşlar. Önceki sezon diyelim. Şunu alalım. Oo, Rosa'nın hemen çıkar. Hemen. Şuradan Bull'u maxlıyoruz. Hadi bir şey daha gelmedi. Zaten Colette bizde var. Biz neyine Colette? Yükseltme. Yükseltme. Gelmiş.
I'm gonna catch you!
Mega kutu. Deme mega kutudan çok iyi bir şey çıkmıştı. Şimdi ne çıkacak? İnternet mi kötü? Hayır. Neden internet? İnternet yapma bunu bana. İnternet beş yazdı internet. Oo, şimdi de gene yükseltmelerimizi yapıyoruz. Videonun sonunda kaç karakter çıkmış diye sayacağız hepsini. Alalım şunu. Ben şunu da bula. Bulu sekiz seviye oldu. Of, bayağı iyi. Bul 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 bul.
Still friends.
Poco. Şimdi bayağı aksesuar ve yıldız gücü de çıktı arkadaşlar. Aslında bayağı az bir tepki verdim. Çok Emre falan çıkmasın ama. Neyse. İki kişi yazdı ve Daryl. Aslında daha az şey yazınca çıkması gerekiyordu ama böyle bir kural yok sanırım. Açmaya devam.
Bu. Böyle yapmama kızmayın. Karakterlerin aksesuarları ve yıldız güçleri falan daha hızlı çıksın diye yapıyorum.
Fly like an eagle!
altı. Poco Piper ya. Gelecek zamanı mı buldun? Oo, bir karakter daha. Neredeyse tüm destansları tek bölümde çıkardık. üç destansı çıkardık. Bir de efsanevi. Bula. A beş. Piper. Yükseltme geldi.
Oh, too bad.
Önceki sezon açmaya devam. <clears throat> Sürekli yükseltme geliyor.
The box goes boom!
O Brock'ta yedi seviye oldu. Bunu da Bull'a verelim. Mega kutu beş yazdı. Şimdi tekrar bir yükselteceğiz.
Let's go explore.
Buradan önceki sezon ücretsiz kutu daha on, on kademe daha var. beş. O Shelly'nin El Primo'yu da seviye beş yapalım. Shelly de vardı sanırım şurada. Evet, Shelly de varmış.
Let's go get him.
Yükselt diyelim onu da. Tamam, önceki sezon tekrar girdik. Hadi bir şey gelmeyecek sanırım. Gelmedi, evet. O çok altın verdi. Şimdi Piper'ı yükseltelim. Önceki sezon mega kutu. Evet. Şu büyük kutuyu açalım. Şey gelmedi. Ücretsiz kutu. Şunu bula. Hadi mega kutu, senden bir şey gelmedi hala. Burada sanırım yükseltme geldi. Penny'e gelmiş. Ve Amber'a gelmiş.
And the burning continues. Don't call me honey.
Amber be. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha ne diyebilirim? Amber çıkardık. Jackie'nin iki yıldız gücü, aksesuarı, bir sürü karakter, Penny, Bea falan, Piper, bir sürü Bibi. Artık ne diyeyim ben? Like atıp abone olmuşsunuzdur. beş yüzü de alalım şuradan. Mega kutu. sekiz yazdı demin. Karakter ne? Oo, Nani. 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 Öyle futbolcu var eski. <laughs> O yüzden aklıma geldi şimdi. O Bull da son seviye oldu.
Çok iyi oldu. Bul da son seviye.
My aim is true.
Dur ilk bulu. Çok iyi bir video oldu ya.
We must fight for peace.
Yine ne geldi? Gidelim şuradan. Önceki sezon rozet paketini alalım. Hmm, Shelly, Brock ve Poco'nunki çıktı. Oo. Buradan üç yazsaydı karakter gelebilirdi ya. Gene yükseltme geldi. Yükseltelim.
Get ready!
Şuradan önceki sezon diyelim. Açalım büyük kutuları. Dynamike kaç seviye oldu? Colette beş.
I just want your autograph!
Dynamike altı seviye oldu daha henüz. Önceki sezon. Tıkladım arkadaşlar, hiçbir şey olmadı. Tekrar tıklayalım. Aha arkadaşlar, büyük kutularım boşa gidiyor. Oyun bug'a girdi sanırım arkadaşlar. Arkadaşlar oyun bug'a mı girdi? Ne oluyor? Çok karakter çıkar çıktı diye mi oldu? O he tamam, şimdi geliyor. Oh be. Oo, iyi oldu. Onun yükseltme gelmiş mi? Demin göremedim o yüzden. Evet, tam deminkinde Nani'ye gelmiş. Biraz geç geliyor. İnternet yavaş sanırım arkadaşlar. Oo, Surge! Of, bunun ekran görüntüsünü almam gerek. Çok güzel gözüküyor. O yüzden aldım. Hem de iki yazıp çıkmış orada. Şimdi kutu açma tekrarı olsaydı izleyebilirdik oraya. Yani ben bakardım. Önceki sezon son. Şu şuradakiler çok sıkıntı be. Gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şuraya. Şu anki sezona geri dön dedim. Tıklayalım şuna. İki büyük kutu üst üste mi verecek? Ben anlamadım şu anda. Ya oyun bug'a girecek ya da başka bir şey olacak, bilmiyorum.
Ee, ne oldu? Ha, açılıyordu. Demin yükseltme gelmiş sanırım. Gelmemiş. Bulunda demin yıldız gücü çıkmış. Tamam. Brawl Pass'i etkinleştir diyelim. Brawl Pass açıldı. Oo, direkt mega kutuyla başladım yanlışlıkla ve Nita'nın ikinci aksesuarı. İyi. Şuradan şu savaş kutusunu açalım. Bir şey gelmedi sanırım. Evet, gelmemiş. Bir şey gelmedi. Yani buradan Daryl çıkmıştı demin. Beyaz Boy Mike'ı da alıyoruz. Buradan bunu açtık. Bir şey gelmiş mi demin pek anlayamadım. Daryl.
Shiver me limber timbers! Roll the
dört seviye oldu. Altınlarım bayağı azaldı ama arkadaşlar bu videonun başında çok az karakterimiz vardı. Bayağı çok karakter çıktı. Lou'yu hemen şimdi almayacağım. Belki kurtlardan çıkar diye. Ses ne ya? Neyse. Hadi. Devam edelim. Çıkmadı hala bir şey. Hala gelmemiş. Tam yeni bir şey. Şu anki sezonu elim titriyor yanlışlıkla. Ücretsiz kutuyu açalım. Şundan bir yükseltme gelmedi hala. Şu rozet paketini ilk alacağım. Şunu kime verelim? Kime verelim? Neyse bunu bekletelim ya. Ben ilk şuradan mega kutuyu bir açalım. Oo, iki, hem sekiz hem yedi. Bir şurada altı yazdı. Bir efsanevi daha mı? Frank. İyi. Bayağı iyi. Oo, Max. Oo, efsane. Bugün kaç karakter çıkardık arkadaşlar? Herhalde uzun süre karakter çıkmaz sanıyorum.
Batter up! Mister Bat wants to play!
Yükseltelim. Bunu da yükseltelim. Ücretsiz kutu. Of, internet mi yavaş? Yoksa oyunda mı sorun var bilmiyorum. Girelim şunu açalım. Tik. Oo, tik beş seviye oldu ya da altı mı? beş oldu. Önceki sezon değil, şu anki sezon. Büyük kutu. Ücretsiz kutu. Üf, İnternette mi sorun var? Anlamadım. Bir şey gelmedi. Hala gelmedi. Nani'ye yükseltme geldi. Şunun yükseltmesine.
Bu sezondan şuradan şu altını alalım. Şu altını alalım. Şunu büyük kutuyu açalım. Nita'ya geldi. Seviye sekiz oldu. Evet, sekiz olmuş. İki aksesuar da var. Burada önceki sezonda değil. Burada altı. Kaçıncı? O bayağı iyi. Aksesuar. Max'e geldi. beş. Surge ve Bibi. Bibi hemen şuradan yükseltelim.
Tough as nails, hard as a rock.
Hem düşündüğümden daha çok kutu var.
Surge Protector! Surge and destroy.
Ben daha video daha kısa sürer diye düşünüyordum ama on beş yirmi dakikayı bulacak sanırım. Ya da on dakika falan. Oo, bura iyi oldu. Tüm karakterlerin neredeyse yedi seviye olanları net şey çıktı. Evet, herkesin şeyi çıktı. Aksesuarı. Yükseltelim. Ben şu güç puanlarını Amber'a vereyim, en mantıklısı ya. Amber. Surge'e gerek yok. Amber yapalım. Şunu da Amber'a. Bunu da Amber'a. O bitiyor zaten. Şuradan Amber'ı hemen yükseltelim. Bari yedi seviye olsun.
Muy caliente.
altı oldu. Alalım şu büyük kutuyu. Karakter gelebilir. Bunun da yıldız güç geldi. O bayağı iyi oldu. Du'yu hiç hemen almayacağım. Kutulardan çıkar belki diye. Şuradan olmadı. beş ya da çıkmadı. Max. Şuradan hemen yükseltelim.
Let's go, come on, zip zip. Turn it to max.
Şuradan son Lu. Hadi alıyoruz. Oo, bayağı iyi arkadaşlar. Kaç karakter çıkarmışız şimdi sayıyorum. En başta bunlar vardı bende, tamam.
Filled with vitamin G.
bir, iki,
Somebody call for
Muy
üç,
Surge?
caliente. Free energy.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir,
Be free. Mister Bat says hi. Oh, sweetie. Bye-bye. Double barrel Daryl for the win.
Bunu da sayarsak toplam on iki karakter. Yani on karakter çıkmış. Lou'yu saymazsak toplam on tane karakter çıkmış arkadaşlar. Son on bir karakterimiz eksikse. M zaten kupa yolunda.
I'm so overpowered about this.
Bir de hepsinin aksesuarını inceleyelim şimdi.
<laughs> You look bored.
İkisi de gelmiş be. Seç diyelim. Seç diyelim. Ben mislemeyi daha çok seviyorum. Aksesuarına bakalım. Burada şey çıkmış.
A little strong?
Varlığı yedi seviye olan var.
You've been served.
Weed 'em and reap, darling.
Büyüme ışığı. Başka kimin çıktı? altı oldu. Brock'ta var.
Time to move to the boombox groove.
Roket yakıtı çıkmış. Başka kimin?
This is too easy.
Colt'un çıkmış. Nita'nın gelmiş. İkisi de gelmiş. Shelly'nin gelmemiş. Carl'ın bir tanesi gelmiş.
Evolution, it must have passed you by.
En iyi olanı gelmiş. Bull'un bir tanesi gelmiş. Diğeri gelmemiş. İki yıldız gücü de geldi Bull'un. Şimdi evet, hepsi bu kadar mı? Evet arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bu büyük kutu açılımından sonra hatta adım rengimizi de ismi ay adımı değiştirmeyeceğim. Ad rengi. Şuradan en sevdiğim renk olan bunu yapalım. Tamam. Evet arkadaşlar, kanala e, abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.